Merhaba sevgili çocuklar. Masal dinlemeye hazırsanız masalımız başlasın. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer tellalken, bireler berberken, ben ninemin beşiğinde tıngır mıngır tıngır mıngır tıngır mıngır sallanırken düştüm beşikten, atladım eşikten, koştum, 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 koştum. Dağlar aştım, kapılardan geçtim ve bir ülkeye vardım sevgili çocuklar. Bu ülkede Sindirella adında güzeller güzeli bir kız yaşarmış. Bu kızın annesi hastalanmış ve ölmüş çocuklar. Babası başka bir kadınla evlenmek zorunda kalmış. Bu kadının kendisi gibi kötü kalpli, kıskanç, geçimsiz iki tane de kızı varmış. Üvey annesi Cinderella'ya çok kötü davranıyormuş çocuklar. Cinderella'nın babası bir gün uzun bir yolculuğa çıkmak zorunda kalmış. Bunu fırsat bilmiş üvey annesi Cinderella'ya daha çok kötü davranmaya başlamış. O iki kız var ya, onlar da Cinderella'ya çok kötü davranmaya başlamışlar. Her işi ona yaptırıyorlarmış çocuklar. Yemeği yaptırıyorlarmış, bulaşıkları yıkattırıyorlarmış, evi temizlettiriyorlarmış. Onu hizmetçi gibi kullanıyorlarmış çocuklar. O da bütün bunları yapınca yoruluyormuş. Ocağın kenarında oturup dinlenmeye çalışıyormuş. O yüzden Sindirella ismini bırakmışlar, ona kül kedisi demeye başlamışlar. Bütün bunlar yetmiyormuş gibi bir de çatı katındaki bakımsız odaya yerleştirmişler onu. O da odasının küçük penceresinden dışarı seyrediyormuş. Pencerenin önüne gelen beyaz güvercinle sohbet ediyormuş. Odasına giren iki tane fareyle arkadaş olmuş. Onlarla sohbet ediyormuş çocuklar. Sindirella çok üzülüyormuş ama elinden de hiçbir şey gelmiyormuş sevgili çocuklar. Ertesi gün olmuş, sabah erkenden kapı çalınmış. Kızlar hemen kapıya koşmuşlar, açmışlar. Kapıda saray görevlisi duruyor. Elinde de padişahın fermanını tutuyor. Padişahın fermanı açmış saray görevlisi yüksek sesle okumaya başlamış. Yarın sarayda balo düzenlenecektir. Bu baloya ülkedeki bütün genç kızlar katılacaktır. Bu genç kızların arasından prensimiz kendine uygun bir eş seçecektir demiş. Fermanı katlamış ve çekip gitmiş oradan. Kızlar kapıyı kapatmışlar. Büyük bir heyecanla annelerinin yanına gelmişler. Anneciğim, yarın sarayda balo düzenlenecekmiş. Bu baloda prens kendine uygun eş seçecekmiş. Ne olur biz de katılalım demişler. Peki katılalım demiş annesi. Ama bizim baloda giyecek kıyafetimiz yok ki demişler.
Kül kedisini çağıralım, o bize hemen kıyafet diksin demişler. Gel bakalım kül kedisi buraya demişler. Kül kedisi hızlı bir şekilde onların yanına gelmiş. Biz yarın baloya katılacağız. Bize iki tane kıyafet dik hemen demişler. Kül kedisi hızlı bir şekilde kızlara iki tane kıyafet dikmiş. Kızlar kıyafetleri giymişler üstlerine. Aynanın karşısına geçmişler, kendilerine bakmışlar. Çok güzel olduk demişler. Yarın prens kesinlikle bizi beğenir demişler. Ertesi gün olmuş. Kızlar telaşlı telaşlı erken saatlerde hazırlanmaya başlamışlar. Annesi de kıyafetini giymiş, hazırlanmış, yola çıkmışlar. Kül kedisi arkalarından seslenmiş. Beni de baloya götürün. Benim hakkım değil mi baloya katılmak? Ben genç kız değil miyim? Kül kedisine dönmüşler. Sen evde kal ve ev işlerini yap. Seni prens beğenir mi hiç? Baloya gelmeyi unut demişler. Arkalarını dönüp gitmişler. Kül kedisi çok üzülmüş. Ocağın kenarına oturmuş ve ağlamaya başlamış çocuklar. <laughs> Tam o sırada ocağın içinden bir ışık çıkmış ve bu ışığın içinden iyilik perisi çıkmış çocuklar. İyilik perisi kül kedisinin yanına gelmiş. Niçin üzgünsün, niçin ağlıyorsun kül kedisi demiş. O da baloya katılamadığını, o yüzden çok üzgün olduğunu söylemiş. Üzülme kül kedisi, ben her şeyi halledeceğim demiş. Seni baloya göndereceğim. Ama benim kıyafetim, ayakkabılarım yok ki, baloya nasıl katılacağım demiş kül kedisi. Hepsini ben halledeceğim. Merak etme, sen benim istediğim şeyi getir demiş. Şöyle büyükçe bir bal kabağı getir bana demiş. Kül kedisi hemen koşmuş, bir tane bal kabağı getirmiş. Elindeki sihirli değneğini bal kabağına değdirmiş iyilik perisi ve bal kabağı arabaya dönüşmüş. Sonra elindeki sihirli değneği pencerenin önündeki beyaz güvercine değdirmiş. Beyaz güvercin yakışıklı bir araba sürücüsü haline gelmiş. Elindeki sihirli değneğini iki tane fareye değdirmiş ve fareler ata dönüşmüş çocuklar. Ve en son sihirli değneğini kül kedisine değdirmiş. Kül kedisinin çok güzel bir kıyafeti olmuş. Sonra ayaklarına değdirmiş ve ayaklarında çok güzel camdan ayakkabılar olmuş çocuklar. Şöyle bir etrafına dönmüş kül kedisi. Çok beğenmiş kıyafetini. Çok güzel oldum demiş. Teşekkür ederim iyilik perisi size demiş.
Arabaya doğru koşarken kül kedisinin arkasından seslenmiş iyilik perisi. Kül kedisi, sakın 12'den sonraya kalma. 12'den önce evde olmalısın. Yoksa her şey eski haline döner. Tamam demiş kül kedisi, büyük bir heyecanla arabaya binmiş. Arabacı kırbacı vurmuş atlara ve atlar dört nala koşmaya başlamışlar. Koşmuşlar, koşmuşlar, koşmuşlar ve sarayın önünde durmuşlar. Kül kedisi hemen arabadan inmiş. Hızlı bir şekilde koşar adımlarla merdivenden çıkmış. Kapıyı şöyle bir açmış. Kapıdan içeri girmiş. O kadar güzelmiş ki çocuklar. Herkes dönüp ona bakmak zorunda kalmış. Hayran olmuşlar. Kül kedisinin üvey annesi ve kızlar da hayran olmuşlar. Kesin prens bu güzel kızı beğenir demişler. Prens de gözlerini kül kedisinden alamamış. Onu hemen sahneye davet etmiş ve onunla dans etmeye başlamışlar çocuklar. La la la, la la la, la la la. Şöyle bir çevirmiş kül kedisini prens. Kül kedisi o kadar mutluymuş, o kadar huzurluymuş ki o anın büyüsüne kapılmış. Zamanın nasıl geçtiğini anlayamamış çocuklar. Bir anda iyilik perisinin söylediği aklına gelmiş. Saate bakmış. 12'ye çok az kalmış saat. Prens hemen bırakmış, koşmaya başlamış. Koşmuş, koşmuş, koşmuş. Merdivenlerden koşarken ayakkabısının teki orada kalmış. Alsam yetişemem demiş. Ayakkabısının teki orada kalmış. Koşmaya devam etmiş. Arabaya binmiş. Arabacı kırbacı vurmuş atlar atlar. Büyük bir hızla koşmaya başlamışlar. Koşmuşlar, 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 koşmuşlar. Tam evin önüne gelmişler. Her şey eski haline dönüşmüş çocuklar. Kül kedisi yukarı kattaki odasına çıkmış. Yatağa oturmuş ve o anı hayal etmeye başlamış. Ne kadar güzeldi demiş prensle dans etmek. Ve sonra her şeyin eski haline dönüştü aklına gelmiş. Prens beni bulamaz, bulsa da tanıyamaz demiş. Prens kollarından kayıp giden güzel kızın arkasından baka kalmış çocuklar bir müddet. Ama sonra kendine gelmiş, koşmaya başlamış. Sarayın çevresine şöyle bir bakmış. Kimsecikler yok. Merdivende ayakkabının tekini görmüş. Hemen onu almış. Evet, bu güzel kıza ait olmalı. O güzel kızı bulmalıyım ve onunla evlenmeliyim demiş. Ertesi gün olmuş, saray görevlilerini çağırmış. Bu ayakkabının sahibini bulacaksınız, saraya getireceksiniz. Onunla evlenmek istiyorum demiş.
Görevliler ayakkabıyı almışlar. Ülkedeki evleri tek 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 gezmişler. En sonunda kül kedisinin yaşadığı eve gelmişler. Kapıyı tıklatmışlar. Kızlar hemen kapıyı açmış. Saray görevlileri elinde de bir ayakkabı. Bu ayakkabıyı genç kızlara denettireceğiz. Kimin ayağına olursa onu saraya götüreceğiz. Prensimiz onunla evlenecek demişler. Kızlar heyecanlı bir şekilde hemen deneyelim demişler. Görevliler içeri girmişler. Önce büyük kız ben bir deneyeyim demiş. Ayağını ayakkabıya sokmaya çalışmış ama olmamış. Olur olur demiş. Ayağım bugün biraz şiş gibi ondan olmadı yoksa olacak demiş. Zorlamaya çalışmış. Görevliler ayakkabıyı kıracaksınız. Bırakın hanımefendi bir de kardeşiniz denesin demişler. Bu sefer küçük kız ayakkabıyı denemeye çalışmış. O da zorlamış zorlamış. Olmamış. Tam arkalarını dönmüş görevliler giderken yukarı kattan bir ses duyulmuş. Bu evde başka biri de mi var demişler. Yok yok demişler kızlar. Kimse yok. Bizden başka kimse yok demişler. Sonra kül kedisi aşağı doğru koşarak inmiş. Ben varım, bir de ben deneyebilir miyim ayakkabıyı demiş. Peki demişler, dene. Ayakkabıyı kül kedisi denemiş. Hemen olmuş ayağına. Tamam demişler. Prensin aradığı güzel kız sensin. Seni hemen saraya götüreceğiz demişler. Kül kedisini hemen saraya götürmüşler. Prensin huzuruna getirmişler. Prens kül kedisine bakmış. Evet, o baloda dans ettiğim güzel kız sizsiniz demiş. Sizinle evlenmeyi çok istiyorum demiş. Ayaklarının önüne diz çökmüş, ellerinden tutmuş kül kedisinin. Benimle evlenir misin güzel kız demiş. O da evet evlenirim demiş. Ve ikisi evlenmişler çocuklar. 40 gün 40 gece düğün yapmışlar ve sonsuza kadar mutlu olmuşlar. Bu masal da burada bitmiş. Başka masallarda buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın çocuklar.